Merhaba arkadaşlar. Bugün size Flodex kilitli buzdolabı poşeti ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. Orta boymuş. Maksimum saklama süreleri bu şekildeymiş. İçinde 8 adet varmış. Sizlere Flodex kilitli buzdolabı poşeti ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.